Annemin Nefis Yemek Tarifleri kanalına hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı ve videoları beğenmeyi lütfen unutmayınız. Her hafta yeni videolarla karşınızdayız. Bizi takipte kalın. Abone olmayı ve videolarımızı izlemeyi lütfen unutmayınız.
Arkadaşlar, bugün yine bir yeni bir tarifle karşınızdayız. Bugün içli köfte yapıyoruz. Bunun için gerekli malzemeler üç yüz gram e, yağ, orta yağlı kıyma, iki baş soğan, iki kaşık tereyağı, baharatlar, tuzu, e, iki su bardağı ince bulgur, yarım bardak irmik, yarım bardak un, iki, e, bir tane yumurta. E, şimdi ilk önce içli köftenin içiyle başlıyoruz. Tavanın içine üç yüz gram kıymamızı koyuyoruz. Biraz kavurduktan sonra, suyunu bıraktıktan sonra soğanla ekleyeceğiz. İnce doğranmış soğan koyacağız. Eğer ince doğrayamıyorsanız rendenin iri tarafıyla rendeleyip suyunu sıkıp o şekil soğanlarımızı kullanıyoruz. Şu anda bu şekil tavada üç yüz gram kıymamızı rengi dönene kadar, suyu, suyunu verip çekene kadar kavuruyoruz. Şu anda e, kıymamız suyunu çekti. E, soğanımızı ekleyeceğiz şu anda. iki üç baş soğanımı tavamıza ekliyoruz. Bu arada bir kaşık da tereyağı koyacağız. Kıymamız yağlı olsaydı bu yağı biraz da az koyduk ama kıymamızın yağ oranı az olduğu için tereyağı bir buçuk yemek kaşığı tereyağı koyuyoruz. Bu şekilde soğanlar ölene kadar kavuruyoruz. Sonra salçasını ve baharatlarını ekleyip kavurma işlemini bitireceğiz. Şimdi soğanlarımız on on beş dakika öldükten sonra dibinde böyle su kalmıyor. Kalmadıktan sonra bir kaşık yemek kaşığıyla salçamızı ekliyoruz. Salçamızın biraz kavuruyoruz o çiğliği gitsin diye. Sonra baharatlarını, tuzunu ekleyip soğumaya bırakacağız. Diğer taraftan da dışını hazırlamaya başlayacağız. Şu anda içli köftemizin içi olmak üzere. Salçasını bir beş dakika kadar kavuracağız. Şu anda salçamızın çiğliği gitti. Soğanlarımız öldü. Baharatlarını ekliyoruz. Ee, bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı tuzunu, Ve biraz da bir çay, ben biraz karabiberi fazla sevmiyorum. Çay, bar, çay kaşığı kadar karabiberini ekleyip biraz çevirdikten sonra içli köftemizin içi hazır. Soğumaya bırakıyoruz. İsteyen arzuya göre maydanoz ve ceviz ekleyebilir soğuduktan sonra. Biz bugün eklemeyeceğiz. Şu anda içli köftemizin içi hazır olmuş oldu. Soğumaya bırakıyoruz. Şu anda içli köftemizin için, dışını hazırlayacağız. Yarım e, soğanı ince gözüyle e, rendeledik. Bir yemek kaşığı e, salça ekledim. Yarım e, su bardağı irmik ekliyorum. iki su bardağı da, bir buçuk iki su bardağı da ince bulgur, özlü bir bulgur olmasına e, dikkat edelim. Bu şekil ekleyip kontrollü olarak suyumuzu vereceğiz. Suyumuz çok sıcak olmasın. Çok sıcak olduğu zaman şey köftemiz e, tutmuyor. Bu şekil kontrollü olarak yaklaşık bir su bardağı suyla bir, bir buçuk su bardağı her tarafı ıslanacak kadar ıslatıyoruz. Bir on on beş dakika bunu ıslattıktan sonra bekletiyoruz. Sonra yoğurmaya başlayacağız. Bir dakika ıslattığımız bulgurumuzu hafif bir su dökerek bir yemek kaşığı tuzumuzu ekleyerek yoğurmaya başlıyoruz. İyice macun gibi olana kadar bu şekil yoğuracağız. Daha önce ıslatırken ben seviyorum. İnce gözüyle rendeleyin. Yarım baş soğanı rendelemiştim. Bir yemek kaşığı salça koydum. Şu anda baharatlarını koyuyorum. Bir yemek kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı karabiber, arzuya göre kimyon da konabilir. Yarım su bardağı unumuzu da ekleyip macun kıvamına gelene kadar hamurumuzu yoğuruyoruz. Ara ara hamurumuz katı olabilir. Ara ara böyle üzerine su kontrollü bir şekilde ekleyip macun kıvamına gelene kadar bu şekil yoğuruyoruz. Bir tane de yumurtamızı ekliyoruz. Köftemizin dağılmaması için. Bu şekil bir yarım saate yakın yoğuracağım.
Arkadaşlar böyle küçük parçalar, ceviz büyüklüğünden biraz büyük parçalıp elimizin içinde yuvarlayıp şu şekil incecik oymaya çalışıyoruz. İncecik oyduktan sonra incecik oldu, kağıt gibi gördüğünüz gibi içine etini koyuyoruz. İçini iyice doldurup şu şekil elimizle büzüyoruz. Elimizi ıslatalım ki köftemizin şekli güzel olsun. Şöyle yuvarlıyoruz. Bu şekil köftemiz oldu. İkinciyi de yapayım. Şöyle elimi ıslatıp yuvarlıyorum. Sonra oymaya başlıyorum. Ne kadar ince oyarsak püf noktası o kadar iyi. Bu şekil İçini kıymamızla dolduruyoruz. Önceden hazırlamış olduğumuz harcımızla doldurup şöyle elimizle birleştiriyoruz. Ağzını kapatıp elimizi ıslatıp şeklini düzeltip köftemizi hazırlamış oluyoruz. Bu şekil tamamını yapacağız arkadaşlar. Tencerenin içine suyumuzu koyup tuzunu atıyoruz. Onu, tuzunu atıyoruz. Bir yemek kaşığı tuz attık. Şimdi suyumuzun içine haşlamaya atıyoruz. Biz bugün haşlamayı tercih ettik. İsteyen yağda da kızartabilir. Köftelerimiz suyun yüzüne çıkana kadar haşlaması olmuş demektir. Biraz sıvı yağ, biraz tereyağı, bir yemek kaşığı sıvı yağ, bir yemek kaşığı tereyağını eriteceğiz. Köftelerimiz haşlanırken. Bu şekil yağımızı iyice kızdırıyoruz, tereyağımızı kızarıyor. Kızardıktan sonra altını kapatıyoruz. Köftelerimiz de pişme, pişmek üzere. Köftelerimiz suyun yüzüne çıktıktan sonra yaklaşık yedi sekiz dakika haşlandıktan sonra alıyoruz suyumuzdan. Kızdırdığımız yağımızı köftelerimizin üstüne coz sesiyle beraber koyuyoruz. Üstüne de pul biber. Buyurun. Servisimiz hazır. Kanalımıza tıklamayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bir dahaki yayında görüşmek üzere.